Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda 30. Lema'nın 4. bölümünü seslendireceğim. 4. bölüm 4. nükteden 3. noktaya kadardır. Bismillahirrahmanirrahim.
30. Lema'nın 4. nüktesi. Kul huvallahu ahad ayetinin de ki o Allah'tır, gerçek ilahtır ve birdir. İhlas suresinin 1. ayeti. Ayetinin bir nüktesi Vahid ve Ahad isimlerini içeren bir ismi azam veya ismi azamın altı nurundan biri olan Ferd isminin bir cilvesi Şevval-i Şerif ayında Eskişehir hapishanesinde bana göründü. O büyük tecellinin etraflıca izahını Risale-i Nur'un diğer kısımlarına havale edip burada 7 işaret ile Ferd isminin en büyük tecellisiyle gösterdiği hakiki tevhidi kısaca anlatacağız. Birinci işaret. Ferd ismi azamının en geniş tecelliyle kainatın bütününe, kainattaki her varlık türüne ve tek tek her bir varlığa birer tevhid mührü ve vahdaniyet damgası vurduğunu 22. söz ve 33. mektup etraflıca göstermiştir. Burada o mühürlerden yalnızca üçüne işaret edeceğiz. Birinci mühür. Cenab-ı Hakk'ın bir ve benzersiz oluşunun cilvesi kainatın yüzüne öyle bir vahdet mührü vurmuştur ki onu bölünme kabul etmez bir bütün hükmüne getirmiştir. Bütün kainatı tasarrufu altında tutamayan, onun hiçbir parçasına da gerçekten sahip olamaz. O mühür şudur. Kainattaki her çeşit varlık kusursuz bir fabrikanın çarkları gibi birbirine yardım eder. Birbirinin vazifesini tamamlamaya çalışır. Böyle bir dayanışma, yardımlaşma, birbirinin ihtiyacına cevap verme, imdadına koşma, birbirine sarılma ve iç içe girme suretiyle öyle tek vücut hale gelirler ki tıpkı bir insanın bedenindeki unsurlar gibi birbirlerinden ayrılmaları mümkün olmaz. Bir unsurun dizginini tutan hepsinin dizginlerine sahip değilse o tek unsurun dizginini de zapt edemez. İşte kainatın yüzündeki bu yardımlaşma, dayanışma, birbirinin ihtiyacına cevap verme ve birbirine sarılma pek parlak ve büyük bir vahdet mührüdür. İkinci mühür. Ferd isminin cilvesiyle yeryüzünde ve bahar mevsiminin simasında öyle parlak bir ehadiyet mührü ve vahdaniyet damgası görünüyor ki, tek tek bütün canlıları hal ve icraatlarıyla idare edemeyen, hepsini birden göremeyen, bilmeyen ve yaratamayan bir zatın hiçbir şeyin yaratılışına karışamayacağını ispatlar o mühür şudur. Yeryüzünde madenlerden yapılmış maddelerin, unsurların ve cansız varlıkların gayet muntazam fakat gizli mühürlerini bir kenara bırakalım. Yalnız 200 bin hayvan cinsinin ve 200 bin bitki türünün atkı ipleriyle dokunan şu nakışlı mühürlerine bak. Yeryüzünde bahar mevsiminde birden birbiri içinde beraberce ayrı ayrı şekilleri, hizmetleri, rızıkları, donanımları bulunan ve her varlığa lazım olan şeylerin hiçbiri şaşırılmadan hatasız şekilde son derece karışıklık içinde kusursuzca birbirinden ayırt edilerek gayet hassas, ölçüyle külfetsiz, tam vaktinde umulmadık yerden verildiğini gözümüzde görüyoruz. Bu hal ve idare zeminin yüzünde öyle bir vahdaniyet mührü ve ehadiyet damgasıdır ki bütün o varlıkları birden yoktan yaratıp beraber idare edemeyen bir zat hiçbir şeyin terbiyesine ve yaratılışına karışamaz. Çünkü karışırsa o sonsuz genişlikteki idarenin dengesi bozulur. Fakat insanların o rububiyet kanunlarının güzel gidişatına yine Allah'ın emriyle görünüşte bir hizmetleri vardır. Üçüncü mühür insanın yüzündedir. Evet, insanın yüzü öyle bir ehadiyet mührüdür ki Hazreti Adem zamanından kıyamete kadar gelmiş ve gelecek bütün insanları birden nazarına alamayan, her yüze her bir insana karşı birer imza koyamayan ve o küçük yüzde sayısız ayırt edici alamet bırakamayan bir tek insanın yüzündeki vahdaniyet mührüne de yaratıcılık iddiasıyla el uzatamaz. Evet, bütün insanlar elbette insanın yüzüne o mührü vuran zatın her şeyi gören nazarında ve ilminin dairesindedir. Her insanın siması göz, kulak, ağız gibi temel uzuvlarda birbirine benzediği halde birer alameti farika ile birbirinden ayrılır. Hiçbiri ötekinin aynısı değildir. Nasıl ki göz, kulak gibi uzuvların bütün fertlerde birbirine benzemesi insanlığın saniinin bir olduğuna şehadet eden bir tevhid mührüdür. Aynen öyle de insanın hukukunu korumak için diğer canlılardan üstün olarak o simaların birbirine karışmaması ve birbirinden ayırt edilmesi pek çok hikmetli alameti farika ile ayrılmaları o sani vahidin iradesini ve dilemesini gösterir. Bununla beraber daha farklı ve çok ince bir ehadiyet mührü vardır ki bütün insanları, hayvanları, hatta kainatı yaratamayan o mührü vuramaz. İkinci işaret. Kainattaki alemler, varlık türleri ve kainatı meydana getiren unsurlar öyle girift bir şekilde iç içe geçmiştir ki kainatın bütününe sahip olamayan hiçbir canlı türünü, hiçbir unsuru gerçekten idaresi altında tutamaz. Adeta fert isminin cilvesi bütün kainatı birlik içine almıştır. Her şey o birliği ilan ediyor. Mesela dünyanın lambası, güneşin bir olması, bütün kainatın bir tek zata ait bulunmasına işaret eder. Ve bunun gibi canlıların hızlı ve çevik hizmetçisi hava unsurunun bir olması, aşçıları ateşin bir olması, yeryüzü bahçesini sulayan bulut süngerinin bir olması, bütün canlıların imdadına koşan yağmurun bir olması ve her yere yetişmesi, pek çok hayvan ve bitki türünün yeryüzüne serbestçe yayılması, türlerinin ve meskenlerinin bir olması da kesin bir şekilde meskenleri ile beraber bütün o varlıkların bir tek zata ait bulunduğunu gösterir. İşte bunun gibi böyle girift bir şekilde iç içe geçmiş olan varlıklar kainatı öyle bir bütün hükmüne getirmiştir ki yaratılış bakımından ayrılık kabul etmez. Bütün kainata hükmü geçmeyen, rububiyet ve yaratma yönüyle hiçbir şeye hükmedemez ve bir tek zerreye bile idaresini, terbiye ediciliğini dinletemez.
Üçüncü işaret. Fert isminin en büyük tecellisiyle kainat, Samet yaratıcının birbiri içindeki hadsiz mektupları hükmüne getirilip her mektuba sayısız vahdaniyet damgası ve pek çok ehadiyet mührü basılmış gibi her biri kelimeleri adedince ehadiyet mührü taşıyor ve o mühürler sayısınca katibini gösteriyor. Evet, her bir çiçek, her bir meyve, her bir ot, hatta her bir hayvan ve ağaç birer ehadiyet ve samediyet mührü taşıması ve bulunduğu yerin bir mektup suretine bürünmesi yönüyle birer imza şeklini alır, o mekanın katibine işaret eder. Mesela bir bahçedeki sarı çiçek o bahçenin nakkaşının mührü hükmündedir. Bir mühür olan o çiçek kiminse yeryüzündeki aynı türden bütün çiçekler de o zatın kelimeleridir. O bahçenin de onun yazısı olduğuna açık bir şekilde delildirler. Demek ki her bir varlık bütün eşya yaratıcısına isnat edip en geniş çerçevede onun birliğini gösteriyor. Dördüncü işaret. Fert isminin en büyük cilvesi güneş gibi açık, gözle görülür olmakla beraber vücub derecesinde akla uygundur ve hadsiz bir kolaylıkla kabul edilir. O cilvenin zıddı olan şirkin ise son derece zor ve akıldan çok uzak, hatta imkansız olduğunu ispatlayan birçok delil Risale-i Nur'un farklı kısımlarında beyan edilmiştir. Şimdilik o delillerdeki bu noktaların etraflıca izahını ilgili risalelere havale edip burada yalnız 3 noktayı anlatacağız. Birincisi, fert ve ehad olan Allah'ın kudret için en büyük şeyi yaratmak, en küçük şeyi yaratmak gibi kolaydır. Bunu 10. ve 29. sözlerin sonunda kısaca ve 20. mektubun sonunda etraflıca kesin delillerle ispat etmiştik. O bir baharı bir çiçek gibi kolayca yaratır. Haşrın binlerce örneğini her baharda gözümüzün önünde kolaylıkla var eder. Büyük bir ağacı küçük bir meyve gibi rahatça idaresi altında tutar. Eğer çeşitli sebeplere havale edilirse her bir meyveyi yaratmak bir ağaç kadar masraflı ve zor, her bir çiçeği yaratmak da bir bahar kadar zahmetli ve güç olur. Evet, nasıl ki bir ordunun askeri teçhizatı bir kumandanın emriyle bir tek fabrikada yapılırsa, o teçhizatı hazırlamak adeta tek askerin teçhizatını hazırlamak kadar kolaylaşır. Fakat eğer her askerin teçhizatı ayrı ayrı fabrikalarda yapılır ve askeri idare birden çok kumandana verilirse, o vakit her bir asker için bir ordununki kadar fabrikalar gerekir. Aynen öyle de. Eğer her şey fert ve ahad yaratıcıya verilirse, bir canlı türünün bütün fertlerinin yaratılması bir tek fert gibi kolay olur. Eğer o fiil sebeplere isnat edilirse, her bir ferdin yaratılması bütün bir tür kadar zorlaşır. Evet, vahdet de ferdiyet de her şeyin o bir ve tek zata bağlanmasıyla olur ve ona dayanır. Bu bağ ve dayanma ise o varlık için sonsuz bir kuvvet ve kudret hükmüne geçebilir. O zaman o küçük şey, o bağlanma ve dayanma kuvvetiyle şahsi kudretinin binlerce derece üstünde işler görüp neticeler verebilir. Sonsuz kuvvet sahibi olan Fert ve Ehad Rabbine dayanıp bağlanmayan bir şey ise ancak kendi şahsi kuvvetinin yettiği küçük işleri görebilir ve neticesi ona göre küçülür. Mesela nasıl ki başıbozuk fakat gayet cesur, kuvvetli bir adam cephanesini ve azığını beraberinde sırtında taşımaya mecbur olduğundan düşmandan ancak 10 kişiye karşı geçici bir süre dayanabilir. Çünkü şahsi kuvveti o kadar tesir gösterir. Fakat askerlik belgesiyle bir başkumandana bağlanıp dayanan bir adam kendi kuvvet kaynağını ve erzak deposunu kendisi çekmediği ve taşımaya mecbur olmadığı için o bağ ona tükenmez bir kuvvet, bir hazine hükmüne geçer. O bağın kuvvetiyle mağlup düşman ordusunun bir mareşalini belki binlerce adamla beraber esir alabilir. Demek ki vahdette, ferdiyette o bağın verdiği kuvvetle bir karınca, bir firavunu, bir sinek, bir nemrudu, bir mikrop, zorba bir zalimi mağlup edebilir. Aynı şekilde nohut tanesi kadar küçük bir çekirdekte dağ gibi heybetli bir çam ağacını omuzunda taşıyabilir. Evet, nasıl ki bir başkumandan bütün orduyu bir askerin yardımına gönderebilir, onun arkasında toplayabilir. Bu yönüyle o asker arkasında bir ordunun bulunduğunu hissederek manevi bir kuvvetle kumandanı adına pek büyük işler başarır. Aynen öyle de Sultan-ı Ezel, Ezel Sultanı fert ve ehad olduğundan buna hiçbir şekilde ihtiyaç yoktur. Fakat varsayalım ihtiyaç olsa bile bir şeyin yardımına bütün eşyayı gönderir ve arkasında kainat ordusunu toplar. Her bir şey kainat kadar bir kuvvete dayanır ve her şeye karşı bütün eşya, farz edelim ihtiyaç olsa, o bir tek kumandanın kuvveti hükmüne geçebilir. Eğer o tek ve bir zat olmazsa her şey bütün bu kuvveti kaybeder, yok hükmüne geçer, hepsinin neticeleri de hiçe iner. İşte her an gözümüzde gördüğümüz şu çok harika eserlerin gayet küçük, önemsiz şeylerden ortaya çıkması açıkça Cenab-ı Hakk'ın tek ve bir olduğunu, ehadiyetini gösteriyor. Yoksa her şeyin neticesi, meyvesi, eseri, o şeyin maddesi ve kuvveti gibi küçülerek, azalarak hiçe inecekti. Ve gözümüzün önündeki çok kıymetli şeylerin bu son derece ucuzluğu ve bolluğu kalmayacaktı. Şimdi 40 kuruşa aldığımız bir kavunu, bir narı 40 bin liraya bile yiyemeyecektik. Evet, dünyadaki bütün kolaylık, ucuzluk, bolluk yaratıcının birliğinden gelir. Onun tek ve bir olduğuna şehadet eder. İkinci nokta. Varlıklar iki şekilde yaratılıyor. Biri ibda, yani yoktan var etme ve ihtira, benzersiz bir şekilde yaratma. Tabir edilen icattır. Diğeri inşa ve terkip denilen bir şeyin var olan unsurlardan ve şeylerden toplanarak yaratılmasıdır. Yaratma eğer ferdiyet cilvesine ve ehadiyet sırrına göre olursa sonsuz derecede belki vücub derecesinde bir kolaylıkla gerçekleşir. Fakat eğer bir tek zata verilmezse son derece zahmetli ve akıl dışı olur. Belki imkansızlık derecesinde bir zorluk ortaya çıkar. Halbuki kainattaki varlıkların son derece zahmetsiz, kolaylıkla mükemmel bir şekilde yaratılmaları Cenab-ı Hakk'ın bir ve tek oluşunun tecellisini açıkça gösteriyor ve her şeyin doğrudan doğruya Ferdi Zülcelal'in sanatı olduğunu ispatlıyor. Evet, eğer eşya tek ve benzersiz olan Yüce Allah'a verilse, o zat bir kibrit çakar gibi yüceliği eserleriyle anlaşılan o sonsuz kudretiyle her şeyi yoktan yaratır ve kuşatıcı, sınırsız ilmiyle her şeye manevi kalıp hükmünde birer miktar tayin eder. Ve onun ilminin aynasında her şeyin zerreleri suretine ve planına göre o manevi kalıbın içine kolayca yerleşir, vaziyetlerini düzenli bir şekilde korurlar. Eğer etraftan zerreleri toplamak gerekirse de ilmi kanunlar ve kudretin kuşatıcı düsturları sayesinde o zerreler o kanunların ve kudretin sevkine bağlı oldukları için itaatkar bir ordunun askerleri gibi düzenli bir şekilde gelip o şeyin varlığını kuşatan ilmi kalıbın ve kaderin koyduğu miktarın içine girer. Onu kolayca meydana getirirler. Belki aynadaki bir görüntünün fotoğraf vasıtasıyla kağıt üstünde maddi vücut giymesi veyahut görünmeyen bir yazıyla yazılmış bir mektubun onu gösterecek bir madde sürülünce görünmesi gibi bir ve tek olan Cenab-ı Hakk'ın kudreti, onun ezeli ilminin aynasındaki eşyanın mahiyetine ve varlıkların suretlerine kolayca maddi vücut giydirir ve onları mana aleminden görünen aleme getirir, gözlere gösterir. Fert, ehad ve vahid olan Allah'a verilmezse, bir sineğin uzuvlarını yeryüzünün her yerinden ve farklı unsurlardan gayet hassas bir ölçüyle toplamak, adeta bütün yeryüzünü ve maddeleri eleyip her taraftan o sanatlı vücudun belli zerrelerini getirerek düzgünce yerleştirmek için maddi bir kalıp, hatta sineğin uzuvları sayısınca kalıplar bulunması gerekir. Hem o sineğin sezgilerini ve ruh gibi ince, hassas ve manevi latifelerini de hususi bir ölçüyle manevi alemlerden toplayıp getirmek lazımdır. İşte bu şekilde bir sineğin yaratılışı kainatın yaratılması kadar zahmetli, 100 derece zorluk içinde zor, belki muhal içinde muhal olur. Çünkü bir şeyi bir tek Halik'ten başka kimsenin yoktan var edemediğinde bütün din alimleri ve ilim adamları birleşir. O halde bir varlık sebeplere ve tabiata havale edilirse onun uzuvları ve zerreleri ancak birçok başka unsurdan toplanarak yaratılabilir.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.